Bir bu eksikti. Aslım. Aslım kendine gel. Aslım kendine gel, uyan. Ya Ozan! Ya biri yardım etsin! Aslım kendine gel. Ya kimse var mı? Ya sesimi duyan var mı?
Berçin! Berçin!
Ya Ozan! Ya kimse var mı? Yardım edin! Ya kimse yok mu? Ozan! Ozan! Yardım edin! Ozan!
Neredeyim ben? Berçin. Berçin nerede?
Berçin. Berçin neredesin? Ozan! Berçin! Yardım edin! Kimse yok mu? Biri yardım etsin, kimse yok mu?
Ozan! Berçin! Yardım edin!
Aslım.
Berçin! Yardım edin! Biri yardım etsin, kimse yok mu? Yalvarırım biri yardım etsin. Duysun sesimi, kimse yok mu?
Aslım?
Ozan, Ozan ne olur yardım et.
İyi misin? Bir yerine bir şey olmadı değil mi?
İyiyim, iyiyim sadece ayağımı burktum.
Tamam. Elimi uzatacağım, tutun bana. Hadi. Uzan. Elimi tutmaya çalış. Hadi. Uzanmaya çalış. Bu sefer olacak. Hadi. Bir kez daha Aslım, hadi.
Olmayacak. Başaramayacağız. Ben çıkamayacağım buradan.
Başaracağız. Seni buradan mı bırakacağım? Hadi. Dur. Şimdi gel.
Ah! Ozan! Ozan aç gözlerini. Ozan! Canın yanıyor mu hala?
Ha, yok, iyiyim, bir şeyim yok.
Yok ya, çok derin değil. İzi bile kalmaz.
Bizim bir an önce buradan çıkmamız lazım.
Ben defalarca denedim sen gelmeden önce. Ya toprak kayıyor, tutunamıyorsun ki.
Bir kere daha denemekten zarar gelmez. Hem benim boyum daha uzun.
Ya şu an şurada, şu durumda bile benimle yarışıyorsun ya. Pes doğrusu. Ya yapma dedim ya, zarar vereceksin kendine. Söz dinlemiyorsun ki.
Ne yapalım Aslım? Ömür boyu burada mı kalalım? Bir şekilde çıkacağız.
Buradan kurtulmak mümkün değil diyorum Ozan. Ya boşu boşuna kendini yaralayacaksın. Dışarıdan birileri bizi bulmadıktan sonra çıkmamız imkansız. İmdat! Yardım edin, kimse yok mu? Ya çukura düştük, kurtarın bizi! Sence bizi aramaya başlamışlar mıdır?
Aramaları için önce kaybolduğumuzu bilmeleri gerekir.
Belki Berçin haber vermiştir.
Berçin bence bizi ararken kaybolmuştur. Şu saatten sonra bizi bulsa bulsa kurtlar bulur.
Ya İnsanın canını sıkmasan olmaz değil mi? Gerçekten kurt var mıdır burada?
Yok ya, ne kurdu? Takılıyorum.
Olmasın zaten. Olmasın yani, şurada bir kurdumuz eksik. Kurt da olmasın.
Annemi dinlemeliydim. Ya benim ne işim var ki burada? Ya şu halimize bak. Çukurun içinde mahsur kaldık, yardım bekliyoruz.
Senin yüzünden beraber arayacaktık Berçin'i. Ayrılalım diyen sendin.
Asıl senin yüzünden. Kızı tek başına bırakıp gelmeseydin. Ne dedim Berçin'e? Ne oldu da o kadar kızdı?
Boş ver.
Boş veremiyorum ki.
Ne dedin anlamadım.
Yok bir şey.
Bana bir itirafta bulundu.
Ne itirafı?
Bana karşı hisleri olduğunu filan söyledi. Çocukluktan beri aşık olduğunu.
Sen ne dedin peki?
Ben Berçin'e çok gözle bakmadım. Hep arkadaşım olarak gördüm. O benim için hep Tarık amcanın kızıydı. Duygusal bir şey hiçbir zaman hissetmedim.
Senin yüzünden bu haldeyiz yani desene.
Anlamadım.
Kim bilir nasıl üzülmüştür kız. Ben seni arkadaş olarak görüyorum diye kestirip atınca nasıl kahrolmuştur. Tüm cesaretini toplayıp gelmiş konuşmuş seninle. Sen de o ne hisseder hiç düşünmeden reddetmişsin kızı. Böyle yapması, çekip gitmesi çok normal.
Ne yapsaydım Aslım? Evet takılırız mı deseydim? Ümit mi verseydim? Sana anlatan da kabahat. İyi misin?
İyiyim. Sadece karnım çok acıktı. Bir de bacaklarımı hissetmiyorum.
Al bunu da giy.
Yok, gerek yok. İyiyim ben böyle.
İnat etme, ayaz çıktı, üşüteceksin.
Hayır ya sen de üşürsün. Sen giy.
Ayağa kalkmaya takatin yok ama inatlaşmaya var. İnanılmaz bir insansın. Başka çare bırakmadın.
O neydi?
Bir şey yok. Umarım yağmur yağmaz. Korkmuyorsun değil mi? İyisin.
Benim aşık olduğum kişi Ozan. Ve ona deliler gibi aşığım.
İnsanların kalbini kırıp atan bencil bir adamla ormanın orta yerinde bir çukurun içinde mahsur kaldım.
Ben kimsenin kalbini kırmak istemedim. Doğru olanı söyledim. Berçin'e bende sevgisinin bir karşılığı olmadığını söyledim.
Sen söyledin. Bitti değil mi? Berçin'in bütün acıları sona erdi.
Ne yapsaydım? Yalan mı söyleseydim? Seni çok mu seviyorum deseydim? Doğrunun açtığı yara kolay kapanır. Merak etme. Gecenin şu saatinde ormanda bir çukurda mahsur kalmışız. Konuştuğumuz konuya bak.
Bana bağırma.
Ben sana bağırmıyorum. Sadece bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum.
İyi. Konuşma o zaman. Konuşma ya. Sanki zorla konuşturdum.
Ya hatırlamıyorum ki. Çıktığım yol burası diyorsunuz. Ama ben hangi taraftan çıktığımızı bile hatırlamıyorum. Nasıl kurtaracağız biz bunları?
Tamam yavrum. Tamam, üzme artık kendini. Asma artık yüzünü.
Daha evi nerede demiştiniz?
Şimdi komutan, daha ev şurası.
Ozan'ın telefonu çekmiyor Mümtaz. Dağ evine mi baksak?
Olur.
Nerede Aslım? Nerede düşmüş yavrum? Arama başlatacaklar.
Hediye Hanım'a haber verdim. Birlikte geldik.
Lütfen bir an önce başlatın aramaları.
Komutanım, size güveniyoruz.
Aramaya başlıyoruz.
Kolay gelsin.
Askerler.
Tamam kızım. Tamam geçti artık, korkma.
Berçin, düşünce bir şey oldu mu yavruma? Ha? Bir yerini vurdu mu?
Emin değilim.
Peki yani gözleri açık mıydı? Yoksa baygın mıydı yavrum ha? Ah be kızım ah! Sen niye onu orada bıraktın da geldin?
Tamam. Tamam, kızımın üzerine gelip durmayın. Travma yaşadı benim çocuğum.
Benim çocuğum da çukurun dibinde bir yerlerde. Nerede olduğunu bile bilmiyorum. Sizinki en azından yanınızda. Lütfen biraz sakin olur musunuz? Zaten yeterince hepimizin sinirleri gerildi.
Sakin falan olamam ben. Çocuğumu suçluyorlar bir de. Ne biliyorsa kızım jandarmaya hepsini anlattı. Oradan öğrenirsiniz. Yürü eve gidiyoruz.
Sibel, bir bekle.
Seninle evde görüşeceğiz Tarık. Arabaya geç.
Jülide, bir şeye ihtiyacın olursa yanındayım. Umarım Ozan'a bir şey olmamıştır. O ikisi seni aramaya mı çıkmış?
Yani...
Neden ormanda tek başına geziyorsun kızım? Derdin ne?
Ya ben tek başıma değildim zaten. Biz Ozan'la yürüyüşe çıkmıştık. Sonra ben ona, onunla ilgili hislerimden bahsettim.
Ne dedi peki? Ha? Ne tepki verdi?
Anne, Ozan beni sevmiyor.
Aslım! Yavrum ses ver! Allah'ım inşallah kızıma bir şey olmamıştır. Aslım! Bir şey bulabildiniz mi?
Maalesef bulamadık ama merak etmeyin, bulacağız. Aslım! Aslım!
Oh, bırakmayacaktım. Ben izin vermeyecektim gitmesine. Şimdi evinde olurdu yavrum.
Bulacağız Hediye. Bu kadar telaşlanmana gerek yok. Aslım'ı da Ozan'ı da bulacağız.
Aslım! Yavrum neredesin? Neredesin kızım? Ozan! Ozan! Yok işte. Gelmemiş. Neredesin be oğlum? Neredesin?
Arabası çalışmıyor.
Bana bozulduğunu haber vermişti zaten. De bunlar nereye kayboldu Mümtaz, ben anlamadım ki.
Hayatım. Ozan buraları çocukluğundan beri avcunun içi gibi bilir, merak etme. Ona hiçbir şey olmayacak. Hı? Hadi geç şuraya otur biraz dinlen, tamam mı?
Aslım!
Aslım!
Aslım neredesin kızım?
Aslım sesimi duyuyor musun?
Aslım neredesin yavrum?
Aslım sesimi duyuyor musun?
Aslım!
Aslım!
Aslım'ın bu.
Hediye dur! Gel Hediye.
Bırak beni. Bırak! Ah. Yok. Aslım'ın değil bu. Neredesin kızım? Aslım neredesin?
Hediye. Biraz dinlen istersen.
Benim kızım kaybolmuş. Başına ne geldi bilmiyorum. Durup dinlenecek zamanım yok benim. Hava da kararmak üzere zaten. İstiyorsan sen dön git.
Hediye. Ben senin düşmanın değilim. En az senin kadar ben de istiyorum Aslım'ın bulunmasını.
Hadi Mümtaz.
Tamam hayatım tamam. Geldim.
Nereye gitti bu çocuk? Şehre mi döndü acaba?
Ne bileyim hayatım, Ozan bu.
O zaman vakit kaybettirme bana. Bir an önce bulalım kızımı.
Neden durdurdunuz aramayı? Niye bulmuyorsunuz çocuklarımızı? Sabaha kadar dışarıda ne yaparlar?
Hanımefendi sakin olur musunuz?
Lütfen bir şeyler yapın. Özel ekipleriniz yok mu? Onları yönlendirin. Bulana kadar durmayın lütfen.
Şimdi komutanım, bu civarı bilen insanlarla konuştunuz mu? Biz onlarla sabaha kadar aramaya devam edebiliriz.
Bu karanlıkta bir yere varamayız. Fırtına çıkma ihtimali var. Gün doğumunda aramaya tekrar devam edeceğiz.
Ne diyorsunuz? Sabaha kadar bu soğukta ne yapar çocuklar? Ya başlarına bir şey gelirse? Allah'ım sen koru.
Yarın sabah aramaya devam edeceğiz.
Hediye. Hava çok soğuk. Şunu üstüne al istersen.
Benim evladım orada bir yerde, karanlıkta. Aç, üşüyor. Benim üşümemin ne önemi var ki?
Haklısın. Ama yine de güçlü olmak zorundasın. Biraz uyumayı dene bence. Aslım da aynı annesi gibi. Güçlü, inatçı. Merak etme. Dayanacak. Ve onları yarın bulacağız.
Allah. Allah'ım sen evlatlarımızı esirge. Allah. Allah'ım. Sen anneleri yavrularıyla sınama. Ben evladımın bir nefesi için canımı bile veririm. Yeter ki ona sağ salim kavuşayım. Başka hiçbir şey istemiyorum.